Ay kör olduk kör. Hello. Nasılsınız bakalım dostikler? Biz iyiyiz. Bugün Bugün gene yollara düştük. Nereye gidiyoruz bu kez biliyor musunuz? Venedik'e gidiyoruz dostikler. Hava yap yağmurlu Venedik'te de. İnşallah sel basmaz yani. Şimdi havalimanına gidiyoruz. Hadi bakalım, ben aşırı heyecanlıyım çünkü bu hayatta hep İtalya'ya aşırı gitmek istemişimdir. Kara bahtım götürmedi. Saça bak.
Ben, ben de geçen orada oturuyordum biliyorsunuz. Yani çok da şey değil yani. Ha, bu uçak biraz daha büyük olabilir. Gençler bu e, Ryanair'ın sembolü, logosu ne sizce? Ben uçan bir kadın görüyorum ama aynı zamanda bir arp da görüyorum.
Sizi uçururuz, öyle bir uçururuz sanat gibi.
Taksiye bindik. Çünkü otobüs yok.
Evet.
Taksi kamp merkezine.
Abi nasıl, bir şey söyleyeceğim, nasıl İtalyanca döktürdüm duydunuz mu? Arrivederci.
Abi otelde havlu olmaz mı ya? Bir otelde havlu olmaz mı ya? Demişti Cemre. Ve olmuyormuş.
Abi şöyle olmaz mı?
Getirmedik.
Bak en berbat böyle. Bir, beni bir çek, bir şey söylüyorum. Bir en berbat bir pansiyon.
Bağırma da.
Aşkım beni göster bir. Bir pansiyona gitseniz bile en kötüsüne, tamam mı? En kötü ihtimalle ne olur dostlikler? Bunu herkes bilir. beş euro verip havluyu kiralarsınız değil mi? Burada havlu yok. Yani kiralık bile yok.
Abi Cemre'ye dedim ki bir tane bir tane el havlusu alalım en kötü, bak onu kullanırız.
Yarın abi mahvoldum şu an. Tamam.
Şimdi tuvalet kağıdıyla.
Oda turu <laughs> başladı şu an. Oda turu başladı. <laughs> Bitti. Bu ne? Bir kutu kadar. Zaten konteyner. Gecesi altmış euro. Bir şey söyleyeyim mi? Neden burayı seçtik? Şehre kırk dakika uzaklıkta. Hiç otel kalmamıştı. Kalanlar da böyle gecesi aşırı pahalıydı yani. Dostikler şu sefil halimize bakın, sefil.
Ya iğrenç.
Hello dostikler, uyandık. Ne kadar keyifsiz bir surat bu ya. Bad hair day bir de yani şu an. Neyse aşırı acelemiz var. Böyle bir kamping alanı. Aslında güzel görünüyor. Hiç fena değil. Hele yazın bence daha güzel olur, canlı olur. Şimdi işte bota ya da otobüsün hangisine bineceğimize karar vereceğiz. Acele etmemiz gerek. Ah. Of çok yoruldum. Cemal ya.
Yakaladık botu ama öldüm. Şu tipime bak, gerçek bir ölüyüm. Bu yakışıklı da kim? Aa, benmiş. Gasino. Şu an işte merkeze gidiyoruz Venedik'in. Bir botla. Bakalım nasıl bir gün. Birazcık berbat başladı diyebilirim gezimiz. Hadi bakalım neyse. Diyorlar, evler mevler sürekli su, sel mi basıyor?
Botla geziyorlar. Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an an itibariyle Venedik'e ayak basmış bulunmaktayız. Bakın işte Venedik.
İşte o dakikalar.
Arkadaşlar kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Pastaneye gideceğiz, bir şeyler yiyeceğiz.
<laughs> Pastane deyince de çok kötü oldu.
Ee... <laughs>
Bu ne?
Cemre şok içerisinde.
Bu neymiş? <laughs> Bu ne ya? Ya bu ne kadar abartı güzel bir şehir. Daha hiçbir şey görmeden aşırı beğendim. <laughs>
İlginç. Altında. Gel önüne çek. Arkadaşlar espri yapacağım.
Anons etmen çok iyi oldu.
Gel. Leonardo da Vinci almış. Bir dakika ya, olmadı bu. Arkadaşlar ben kamyon aldım, Leonardo da Vinci.
Abartı güzel. Bu ne? Dostlar, ay bu ne bu? Ya neden bugün bu kadar çirkinim?
Kanalıma hoş geldiniz. Venedik'teyiz. Ben güzel şehir ya.
İşte böyle.
<laughs> Ne böyle?
<laughs> Dostikler, şu anda Venedik sokaklarında yürüyoruz ve ben bu şehre aşık oldum. Tam böyle gelinecek bir sezonda gelmişiz bence. Buna binmeyi aşırı isterim ama sonsuz pahalıymış. Bizim yüz euro ile gezme hikayesi ne oldu? yüz euro bitti. Çok pahalı bir memleket bence burası. Neyse hadi bakalım. Nedir bu Cemaletta?
Bilmiyorum. Chiesa di San Nicola da Tolentino. Yani aziz birileri.
Hmm, bunu görmüştüm galiba.
Ameno.
Dostikler, size <laughs> Cemal'in burada aşırı fena para kaptırma hikayesini anlatacağım. Çok fena. Her sene yeni kura göre ne kadar zarar ettiğini hesaplar durur. Hazırlıkta o zaman parayı biriktirmiş böyle, tamam, bir tane de arkadaşıyla böyle okuldan Erdem'le. İşte İtalya'ya gelmişler, Venedik'e. Şimdi bunlar gitmiş, tamam mı? Venedik'ten de Floransa'ya trenleri var. Treni kaçıracaklarmış. Cemal otobüs durağında bildiğiniz oturulan yere koymuş cüzdanı. Gitmişler, tamam mı? Venedik'ten Floransa'ya tren bileti de aşırı pahalı böyle. doksan euroya tren almışlar. Onu da kaçırmak asla istemiyorlar. Cemal Erdem'e demiş sen git kanka demiş. Ben cüzdanı bulursam bulurum. Koşar yetişirim trene, sen bekleme.
Keyifli konuşulmamış.
Bulamazsa ama yani bu, bu konuşulmamış ve Cemal cüzdanını buluyor, tamam mı? Koştur koştur otobüse biniyor bilmem ne. Neyse cüzdanı buluyor. Cüzdanı veren adama da böyle bin teşekkür. Allah işte dünya sizin gibi insanlar sayesinde iyi bir yer oluyor falan laflara bak. Neyse abi cüzdanı alıyor, sonra içinde hiçbir para yok. Yani gitmiş kaç birkaç yüz euro, kaç euro? yüz elli euro
Üç milyar yedi yüz elli milyon.
gitmiş yani. Sonra beş parasız bir şekilde nasıl gittin Erdem'in yanına?
O zamanlar o, za o zaman ha şöyle otobüse bindim işte, o bana cüzdan veren insan bir de şey dedi bana. Sen şu an o trenin o trene gitme, o ilk durağa, ikinci durağa git. Tren kalkarsan ikinci durakta yakalarsın treni diye. Bir de bana taktik verdi. Ben adama bin minnet böyle artık yani çok teşekkür ediyorum.
Adam paranı almış olabilir.
Parayı alan oymuş aslında. Treni böyle son anda yakaladım. Gerçekten kapıları kapanırken yakaladım ve vagonlarda Erdem'i aradım ve en son vagonun kapakları açıldı.
<laughs>
Erdem şöyle kafasını kaldırdı, beni gördü ve gittik. Ben yanına gittim. Hey bro falan yaptık böyle. Yeah bro, aldın mı bro, yeah bro yaptık, tamam.
Cool.
Buna kriz yönetimi derler, yapamadık.
Yapamamışsınız. Hangisi, hangisini alsam ya? <laughs> Bence bu. <laughs>
İsraf.
Alsam mı almasam mı lastikler? Renkleri hoşuma gitti aslında.
Bence o.
<laughs> Tamam.
Alma bence.
<laughs>
Royal eighteen and six.
Güneşe hiç bakamıyorum hayatımda artık. Yani çok böyle sönük olan havalarda bile gözlerim çok zorlanıyor. Gözlerimi çizdirdim böyle iki sene önce falan. Bilmiyorum, gözlerinizi çizdiren varsa aynı şey size de oldu mu? Aşırı zorlanıyorum. Hiç bakamıyorum. Aa, gondollar var şurada ve gondollara buradan biniliyormuş. Aşırı istiyorum binmeyi. Çıldıracağım.
Makeli kanko.
<laughs>
Çekiyor muydu?
Yandan gel mange kako kako.
Ha, benim şey.
Arkadaşlar Venedik hakkında ilginç bir bilgi. Burada böyle gondolları park edecek çok yer olmadığı için böyle ara sokaklara park ediyorlar ve bunların sürücüleri yüzerek geliyor buraya. O gondolları buradan ittire ittire bir elini tutuyorsun, bir eliyle kulaç şeye çekiyorlar marinaya.
Kaynakları söyler misiniz? <laughs>
Burası güzel bir yer. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dostikler, dostloplar.
Evet, Dostluklar kanalına hoş geldiniz. Yani.
<laughs> Gereksiz hamleler. Shame.
Aa, ış. O çok iyi.
Ne? Dünya bir dakikalığına güzelleşti.
Arkadaşlar Cemre yeni kombin yaptı. Hadav.
Dostikler, günün geri kalanında Venedik'te bu şekilde geziyoruz. Hadi bakalım. Bu maskeler Venedik'te aşırı ünlüymüş. Her yerde bunlardan satıyorlar.
Bunlar
Şu an masalardaki herkes bana bakıyor ya. Bu da yeni aldığım bir ürün. Kendisi burada dedim ya size cam işçiliği falan çok şeymiş, ünlüymüş. İşte bu da camlı taşlı gibi bir şey. Bastişkalar, dastikler. Yılın yazın ilk dondurması yalan. <laughs> Ama dışarıda külahta yediğim ilk dondurması değil mi yazın bu?
dün yedik. Cemre ne oldu?
<laughs> Ya şu bak öyle maskeler daha iyi. Şu renklilere falan bak.
Sanki tavuk gibi.
Benimki <laughs> Of ya hayır.
<laughs> Tavuğa benzedin.
O kadar da değil. Benimki de tarz. <laughs> Çok komik.
Cemre sen maske takınca otomatik öyle sesler gelmeye başladı.
Çok komikmiş.
Şimdi gondola biniyoruz. Gondola. Gondolaya. Gondolaya mı gondola mı?
Aya, aya, aya. Hayat hayalim.
Hayat hayali mi?
<laughs> Hayır hayır, hayattaki en büyük hayallerimden biri ya.
<laughs> Türkçeyi unuttu arkadaşlar.
Her şey bunu bir gerçek söylüyorum ama bu da öyleydi.
Sir, sir, George Clooney, seven stars, Hotel Aman.
Ya.
George Clooney got married here.
Aa.
Oh.
Paolo, Paolo de Villa Donna, Americano.
Lasciatemi cantare la chitarra in mano.
Evet işte buydu.
Lasciatemi cantare.
<laughs> Ya bırak ya. Benden çıkmadı arkadaşlar o ses, biliyorsunuz.
Utandın mı Cemre?
Hayır.
Sono un italiano. Bizimki de yapıyor mu acaba öyle şey?
Evet ya. Bilmiyorum ki.
Bakalım yapıyor mu? Yapıyormuş.
Ha?
Aynen. Şarkı. Şarkım değişti.
Hayır.
Aa.
<laughs> Hayır. Tam sürmesi lazım, yarım saat.
Dostum. Bak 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 bak. Unuttuğun bir şey var. Bak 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 bak. Burası İtalya. Burada adamı donuna kadar soyarlar.
Burası Survivor. Burada şaka yok. Her şey gerçek.
Evet Cemre, görüşlerini alalım.
Abi çok güzeldi ama çok kısaydı, bir şey söyleyeyim mi?
Görüşler.
Yarım saatlik turdu hani bu. Kaç dakika sürdüğünü söyleyeyim mi size? on altı falan. Bak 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 bak.
Burada da Floransa var sanırım. Görüntü şey oluyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Fl- Florence diyecektim.
Hayır, Floresan onun adı.
Oha.
<laughs> Floransa var mı? Ben de diyorum ki ne alaka?
Florence.
Cemal diyor ki burada Floransa var.
Florence. Oo, Marco Polo'dayız şu an.
<laughs>
Yeah.
Şurada bir saat kulesi var dostikler. Şu ne? Şu bazilika sanırım. Kocaman bir bazilika. Ve gene tadilatta. Dostikler şimdi burada bir tane Ahlar Köprüsü varmış, tamam mı?
Cemre, buraya neden ahlar vahlar denmiş?
Burası Ahlar Köprüsü dostikler. Burada bir hapishane varmış. Şurası hapishane oluyor. Bakın şöyle göreceksiniz. Ve bu mahkumlar o köprüden geçerken aslında son kez böyle Venedik'in havasını böyle içlerine çekiyorlar ve son kez böyle bir şehre veda ediyorlar, bakıyorlar. Onun için ah ediyorlar.
Hayır.
Son bir ah çekiyorlar. Burası da o yüzden ahlar var.
Ve vah?
Ahlar vahlar değil, Ahlar Köprüsü.
Vah yok mu? Hayır.
Bana da
Şu gördüğünüz iki pencere var ya, tam o pencereden işte son kez bakıp ah vah vah ediyorlarmış. Arkadaşlar Cemre'yi kaybettim, bulamıyorum ya. Görebiliyor musunuz siz? Şu kafası horoz gibi tavuk gibi olan birini. Ah şuradaymış, buldum. Bir tane şu tavuklu şeylerinden buldum.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ta-ta-ta-tam.
Evet arkadaşlar, dar sokaklarda yürümeye devam ediyoruz. Cemre ne yapıyor? <laughs>
Dostikler. Aşırı önerilen bir tane makarnacıya geldik. Tamam, fast food makarnacı. Adı da Dalmoros. Şu an hava berbat olmasına rağmen ve burada oturacak yer olmamasına rağmen içeride geldik ve burada sokak köşesinde yiyoruz. Makarna o kadar kötü ki. İnanamazsınız.
Çok kötü. Hayatımda yediğim en kötü makarna önerim budur. Ne oldu Cemre, yağmur mu yağıyor? Çok güzel zamanda mı gelmişsin?
Evet, yağmur başladı. Evet.
Buz gibi yerde uyuduk, kesin hastalanacağız. Benim boğazım ağrımaya başladı bile. Ama şöyle bir dışarıyı göstereyim size. Kuşlar, böcekler. Böcekleri sevmem de kuşlar iyi.
Günaydın dostikler. Bugün hava harika. Gerçekten. Bugün aşırı mutluyum. Şimdi öncelikle çantalarımızı bırakacağız. Sonra kahvaltı yapacağız. Sonra Venedik'te biraz gezip akşam da Floransa'ya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Cemre niye mutsuzsun?
Aa, çok güzel oldu. Yemeğimi çaldı. <laughs>
Ama dedi ki ben bunu yiyemem.
Şimdi önüm, önümüzden geçen insanları kombinle puanlıyoruz.
Fena değil ama yok olmamış. Boring o. Abi eşofmanla da gezmezsin ya.
Biraz bağırsana ya, ciddi söylüyorum.
Eşofmanla da gezmezsiniz ya.
<laughs> Cemal kendine yeni bir fobi uydurdu dostikler. Tripofobiymiş.
Arkadaşlar sakın ne olduğunu araştırmayın. Ben araştırana kadar tripofobim olduğunu bilmiyordum. O yüzden daha rahat yaşıyordum. Şimdi tripofobim olduğunu öğrendiğim andan beri ciddi anlamda bir triggerlanmaya başladım o şeylerden. O yüzden sakınlıkla ama sakınlıkla tripofobi nedir araştırma. İlk okuduğum makaledeki görseller makale. O ne diyordu okudum bu arada. <laughs> Ee, o görselleri unutamıyorum asla. Boringo.
Ambulanza. Bakın bu da polis. Polis ya.
Kime ait olduğu bilinmeyen bir bebek scooter'ı var. Çok tatlı.
Ben diyorum ki alalım.
Ya gerçekten alacağım artık.
Ondan aa kuş sürecek. Sür. Yani bu kuş sana mı benziyor bu?
<laughs>
Free.
Biraz. Bir iki tane çek de çok da kültürsüz durmayalım. Sanat sevmeyiz dediğimiz kısmı da sileriz. Ne çıkardın buradan? O kadar uzun düşünü.
Küresel ısınma kötüdür. Kaos. Denizler kirlenmiş. Daha farklı bir insanım.
Seni çok mu değiştirdi bu sergi?
Beşinci görüm açıldı. Dondurmacıya geldik arkadaşlar. Suso ice creamleri. Arkadaşlar çok önermişsiniz. Suso Venedik'te. Geldik ve gerçekten çok beğendik. En beğendiğimiz dondurma oldu diyebilirim.
Aşırı iyi.
Più di prima. Lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare, perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Manny Cantivo.
Hala ağzımda dondurma var mı?
Bende var mı?
Con la bandiera in tintoria, una seicento giù di giorno Maria, con gli occhi
Orada çenemde var.
Senin kaşında... Arkadaşlar Cemre'nin bir gün kaşında pilav buldum. Hem de yemek falan da yemiyorduk yani.
Ya Cemal
İki saat önce yemek yemiş. Kaşında pilav nasıl sıçradıysa artık.
Lasciatemi cantare con la chitarra.
Dostluklar, Venedik gezimiz bitti. Şimdi otobüs durağına gideceğiz. Otobüse bineceğiz. Ve şeye gideceğiz. Floransa'ya gideceğiz. Çok heyecanlıyım Floransa için. Cemal aşırı sevmiş Floransa'yı. Bence de harika bir yer olduğuna eminim. Bakalım. <laughs> Floransa. Görüşmek üzere dostluklar.
Celmange kako
Kako, şukar gel mange kako. Yandan gel mange kako, kako. Candan gel mange kako. Moka kavilo biaveste, moka kavilo biaveste, me kurbai te javleske, me harai te javleske. Ushti kel mange kako, kako, yandan gel mange kako.